Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra yeniden beraberiz. Biliyorsunuz bir süre işte taşınma işlemleri oydu buydu araya girince yeni dersler ekleyemedim kanalı. Sonunda birazcık vakit buldum, zaman buldum ve sizin için yeni dersler çekmeye başladım. Biliyorsunuz son dersimizde size dördüncü enerjiyi yani imparator enerjisini anlatmıştım. Bugün ise 5'le devam edeceğiz. Bu arada Telegram kanalından, işte Instagram DM üzerinden çok sorular soruyorsunuz. Bir ara soru cevap videosu da yapmayı düşünüyorum. Yani sizin sorularınızdan yola çıkarak bir video hazırlamayı düşünüyorum. İnşallah zaman bulunca, vakit bulunca onu da yapacağım. Şimdi çok zaman kaybetmeden 5'i anlatmaya geçeceğim. Şimdi sunumu ekrana yansıtayım. Bir dakika. Evet, sunumumuz. Şimdi biliyorsunuz ben her sunumda buraya tarot kartını da ekliyorum. Benim aslında tavsiyem enerjileri yorumlarken, arkanaları yorumlarken tarot kartlarının sembolizminin de kullanılması. Ben artık eğitimlerimde bunu da öğretiyorum ve bunu da kullanıyoruz. Detaylıca, yani burada hangi noktadaysa bu enerji kişinin haritasında ona uygun o tabii ki kartın sembolizmini nasıl yorumlarız, nasıl kullanabiliriz, bize nasıl rehberlik eder, bunun üzerine de konuşuyoruz tabii ki. Şimdi dediğim gibi 5 görüyorsunuz, 5. arkana bilge. Sadece tabii ki bilgeyle de kalmıyor. Kanunların enerjisi, kuralların enerjisi hem de 5 ve olumlu yönde kendini nasıl gösterir? Olumlu yönde 5. enerjiye sahip insanlar öğretmenlik yeteneğine sahip oluyorlar biliyorsunuz. Çok karmaşık ve çok karışık bilgiler bile olsa herhangi bilgiyi fark etmez, zor veya kolay, kolaylıkla yani anlaşılır bir şekilde diğer insanlara aktarabiliyorlar. Ve 5 numara her şeyi düzenli bir şekilde açıklar. Yani size en anlaşılır şekilde sunar bilgiyi. Benzersiz bir hitabet yeteneğine sahip oluyorlar ve doğru olduklarına herkesi ikna edebiliyorlar. Bu 5'in en temel özelliklerinden ve derim ki en güçlü özelliklerinden biri. Bilgilerini çevresindekilerle işte paylaşmaktan çok hoşlanırlar. Yani herkese öğretmenlik yaparlar neredeyse, böyle de diyebiliriz tabii ki.
Ve çok öğrenirler. Her zaman yeni bilgiler keşfederler. Beşler öğretmekten asla bıkmayan insanlar. Yani sürekli hem öğrenci hem öğretmen konumundalar. Bilginin özüne inmek, en derinlere inmek ve bilgiyi her yönüyle incelemekten hoşlanırlar. Şimdi şöyle bir şey var. Aynı zamanda çok harika sohbet ederler. Her zaman sizi dinlerler. Size rahatsız eden herhangi bir şey varsa, herhangi bir sorunu çözmenize yardımcı olurlar. Bunu da unutmuyoruz. Ve beşler çok sorumlu, dakik insanlar. Yani onlar için her şeyin zamanında ve kurallara uygun yapılması son derece önemli. Belirlenmiş normları, işte kuralları ve yasaları çiğnemek onlar için çok zor. Yani geleneklere de bağlı oluyorlar genellikle. Olumlu bir 5 numara son derece dürüst ve son derece sorumludur. Bu dürüstlüğü başkalarından da bekler. Önemli nokta bu. Her şeyde uyum beşler için çok önemli. Ve eşyalar yerli yerinde olmalı. İşte evde, iş yerinde, her yerde temizlik, düzen bunlar olmalı. Her şey zamanında ve planlı bir şekilde yapılmalı. Aile ve işte aile gelenekleri çok önemli onlar için ve her zaman ailelerinden destek, övgü almak isterler. Şimdi şöyle bir şey var. Tamam, pozitif de böyle ama negatif yönünde, olumsuz yönde nasıl kendini gösterir? Olumsuz yönde birkaç belirti olabilir. 5 çok fazla bilgi biriktirir, sürekli öğrenir, bilgi toplar ama bunu başkalarına aktarmaz. Bilgilerin hala yeterli olmadığını düşünebilir. Sahtekar sendromu olarak bilinir bu. Yani mevcut bilgisinin değersizleştirilmesi konusu. 5 için sadece bilgi almak değil, aynı zamanda bu bilgileri paylaşmak da çok önemli. Yani bunu gerçekleştirmezse, yani bilgi sürekli kendine saklarsa o zaman tabii ki bu bir olumsuz duruma neden olabilir. E, Tam tersine 5 numara herkes her şeyi herkesten daha iyi bildiğini düşünüyorsa veya çevresindekilere öğretmeye ve kendi bakış açısı dışında hiçbir bakış açısını kabul etmemeye başlarsa bu da bir olumsuz durum. Yani kişi herkesle tartışmaya girer, işte kendi doğruluğunu kanıtlamaya çalışır. Eski artık geçerliliğini yitirmiş olan veya deneyimlere takılıp kalabilir.
Bilgilere takılıp kalabilir. Eskimiş şeylerin bir zaman sonra kendini tükettiğini ve bırakması gerektiğini kabul etmez. Bu durumlarla karşı karşıya kalma durumu var. Öğrenmek ve gelişmek istemez. Aileyle kötü ilişkiler, 5. enerjinin diğer olumsuz belirtisi. Eğer aileyle iletişimde kırgınlıklar ve zorluklar varsa bunlar mutlaka çözülmeli. Yani bunun üzerinde çalışması, bununla ilgili terapi alabilir, terapiye gidebilir. İşte aile enerjileriyle çalışılacak meditasyonlar, işte teknikler falan var, onları kullanabilir. Mutlaka ama çalışması gerekiyor. Aileyi ve aile geleneklerini reddederler. Negatifte olduğu zaman. Pozitifteyken biliyorduk aile çok önemli. Aile gelenekleri, gelenekler çok önemliydi onlar için ama negatifteyken aileyi ve aile geleneklerini reddederler. Dakik olmazlar mesela. Hiç dakik olmazlar, dürüst olmazlar. Düşüncelerde, evde, davranışlarda, her şeyde düzensizlikle karşı karşıya kalırlar. Bu durum söz konusu. Tamam 5'te böyle bir durumlar yaşanabilir ama biz ne tavsiye edebiliriz bir 5'e? Önemli olan noktalar neler? Bunlara bir bakalım. Öğrenmek çok önemli. Bilgiyi başkalarına aktarmak çok önemli. Aileyle iyi ilişkiler sürdürmek çok önemli. Sonrasında mesela evde, iş yerinde, düşüncelerde düzeni korumak önemli. Dürüst ve adil olmak önemli. Değişiklikleri kabul etmek, eskimiş şeylere takılmamak önemli. Veya bir 5 varsa ne önerebiliriz biz ona? Bir negatifte yaşıyorsa enerjisini vesaire. Bilgiyi paylaşmak önemli. Okey, burada okeyiz. Ama tamam bilgiyi paylaşıyoruz ama başkalarına ders vermek, bu ne demek? Yani ders vermek dediğinde eğitim vermek anlamında değil. Sanki ben sizden çok fazla biliyorummuş edalarıyla bir şeyler öğretmeye çalışmak. Buradaki bu dengeyi kurmak çok önemli. Çünkü olumlu bir beş gerçek bir bilgi, gerçek bir öğretmen ve ama asla ders veren biri değildir. Asla size ders vermez. Ben biliyorum, sen bilmiyorsun havalarına girmez. Bu yüzden gerçekten bilgi paylaştığınızda ama kimseye kendi görüşünüzü dayatmadığınızdan emin olmanız önemli. Eğer kendinizde sahtekar sendromunun farkına vardıysanız, mesela bilgilerinizin yeterli olmadığını sürekli düşünüyorsanız, başarılarınızı kaydetmek için bir günlük tutun. Oraya işte başarılarınızı yazın. Bu bir teknik aslında. Bununla ilgili fazla bilgi de internetten falan bulabilirsiniz.
Başarılarınızı kaydederek yeterince bilgiye sahip olduğunuzu ve kendi yeteneklerinizi küçümsediğinizi anlayacaksınız. Ve bilgi paylaşmaya başlamak önemli. Hemen geri bildirim alacaksınız çünkü. Bu da sizi daha fazla harekete geçmek için motive edecek. Başlamak en önemli adım. Çalışma alanınızda düzeni korumak çok önemli. Bu noktaya da dikkat ediyoruz mutlaka. Eğer enerjiniz negatife döndüyse düzeni sağlamaya başlayın ve enerjinizin nasıl pozitife dönüştüğünü hemen fark edeceksiniz. Beşler için çevrede düzen varken çalışmak veya bir şeyler öğrenmek çok önemli. Etrafta dağınık şeyler olduğu zaman 5 enerji, 5'in taşıyıcısı olan insanlar çok rahatsız oluyorlar. Kendisine ve çevresine karşı dürüst olması da çok önemli. Unutmamalıyız bunu. Öğrenmeli, gelişmeli, kendini geliştirmeli. Eski olana takılıp kalmaması önemli. Dünya ile birlikte gelişmek gerekiyor. Sadece gelişirken yaşarız çünkü. Bir insan gelişmeyi bıraktığında yavaş yavaş ölmeye başlar aslında. Bir diğer önemli görev ne? Bir diğer önemli görev aile desteğine bağlı olmadan kendinize inanmayı öğrenmektir. Evet, sizin için her zaman yakınların düşünceleri, işte ilişkiler önemli olacak ama kendi hayatınızın yaratıcısı olduğunuzu, öncelikle kendinizi ve ruhunuzu dinlemeniz gerektiğini fark etmek çok önemli. Bu noktalara dikkat ederseniz, enerjiyi negatifte yaşıyorsanız bile kısa süre sonra pozitife dönüştürürsünüz. Mutlaka dürüstlük, bilgiyi aktarmak, öğrenmek ve bilgi, gerçek bir bilgi ve gerçek bir öğretmen olmak, düzeni koruyup sağlamak, düzen her hayatın tüm alanlarında düzeni korumak çok önemli. Bunlara dikkat ederse 5 yani enerjilerini pozitifte yaşar. 5 ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sizin doğum tarihinizde veya matris haritanızda bir 5 var mı? Kendinize ne kadar bu enerjide anlatımını yaparken burada buldunuz mu diyelim, işte ne kadar kendinizden bir şeyler buldunuz. Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı da unutmuyoruz. Bir sonraki derste görüşürüz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.